Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'a yeni başlayanlar için e, ekipman dizeceğim. Bu ekipmanlar e, düşük maliyetli bir ekipmanlar olacak. O yüzden YouTube'a yeni başlamayı düşünüyorsanız bu ekipmanlardan alabilirsiniz, maddi sıkıntılarınız varsa. Şimdi başlayalım. Listemizin ilk sırasında bir tane klavye var. Bu klavye ışıklı bir klavye. Hemen geçelim. Tgues K dokuz mekanik hisli e, oyuncu klavyesi. Özellikleri ne derseniz profesyonel ışıklı oyuncu klavye, mekanik alt, alt kasa, renkli ışık yanma seçeneği. Ee, işte Windows, bunu her Windows'ta kullanabilirsiniz. Alın Windows doksan beşi yine kullan, kullanın. Listemizin ikinci sırasında bir tane mouse var. Bu mouse Everest'in mouse'u. S M yedi yüz, e, Everest S M yedi yüz, e, üç bin iki yüz D P I, sonra siyah gaming, e, oyuncu mouse'u. İşte bu bir tane bilgisayarda program yüklerseniz, e, bununla istediğiniz renk seçeneklerini kullanabilirsiniz. İşte ben atıyorum sarı, kırmızı, yeşil istiyorum. Buradan yapabilirsiniz. Ya da siyah, sarı, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi gelelim bu, e, Snopy S N üç yüz otuz sekize. Bu kulak üstü bir mikrofonlu, e, ş-, oyuncu kulaklığı. Bu, bunda işte bunun mikrofonu çok iyi bir ses alıyor. O yüzden ben bunu çok seviyorum. Siz de bunu alıp, alıp profesyonelce videolar çekebilirsiniz. Şimdi gelelim, e, softbox'ımıza gelelim. Bunun için bir şey yapmıyorum. Masa lambası kullanabilirsiniz siz. O yüzden geçelim. otuz otuz beş lira bir maliyeti var. Bunların fiyatı ne kadar derseniz klavyenin fiyatı elli lira. Mouse'un fiyatı otuz lira. Mikrofonlu kulaklığın fiyatı da otuz yedi lira. Bunları alarak siz de şey yapabilirsiniz. Güzel videolar çekebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.